Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber
Selamünaleyküm.
Komodo ejderi Yavuz'la beraber.
yeni bir vlog çekeceğiz. Evet. Tamam.
Mikrofon kendine göster. Zaten editle silecek kendini şimdi ama.
Ee.
Selamünaleyküm. Hocamız da iyi okuyor moruk. Yavuz namaza gidiyoruz mu? Sahilde geri vereceğim kankam motorunu.
Al oğlum tamam, şaka yapmaya da şaka yapmaya da gelmiyorsun.
Tamam ne kızıyorsun ya? Arkadaşlar görüyorsunuz böyle yapacak arkadaşlarım var. Benim motoru vermiyor. <laughs> Çekiyor moruk, çekiyor.
Aynen moruk.
Götten. <laughs> Ver anahtarı, al şunu moruk, al siktir. Al bunu. Benim oraya editleyeceğim.
Götten
Bilal kask da iyiymiş ha, şöyle yan dur bakayım.
Çok sallanıyor lan.
Ha, kapat bakayım şey vizörü. Bir de yan dön. Ulan harbi iyi duruyor ha.
Bir de kafa at bana.
<laughs> Aynen, bir de kafa at bana.
Ama güzel oldu.
Yavuz benim motor aldı. Zenzero benim altı yüz C C. Gülüş efsane. Aa.
İşine bak kanka.
Oğlum mübarek cuma günü kimseyle tartışmayın. Benim gibi iki rekat namaz kılsanız manen huzura kavuşursunuz. Selamünaleyküm.
Ekrem birader.
Ne yapıyorsun amcaoğlu? Götten. Lan yavaş lan yavaş. Şuna bir pislik yapsam mı acaba? Bilal şov peşinde yine. Ya Yavuz. Pardon aşkım. <laughs> O değil, Yavuz arkada kaldı ya, çok üzüldüm moruk. <laughs> Aynadan bakıyorum <laughs> sallanıyor. Hangisi? Aa, lan siktir. İpne. <laughs> Aha bizim Kerem'i yakaladık. Gençler ehliyet alayım. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ulan Bilal. Ulan az daha patlıyorduk. Ulan eşek Bilal'in yüzünden patlıyordum az daha. Kaldırıma çıktım amına.
Allah Allah.
Allah çarpsın.
Bilal nerede?
Gitti salak önüme yatırdı motoru şurada virajda.
Düştün mü?
Düşüyordum az daha, zor kurtardım ama kaldırıma çıktım.
Ulan ben de içime gidip basıyorum amına koyayım.
<laughs> Doğru, <laughs> Doğru diyorsun.
Bu da diyor kim o kim o kim o?
<laughs> Salak ya, koşuya baksana şurada. <laughs> Arkadaşlar ilk videomuzu çekelim dedik. Başımıza gelenlere bak ya. Ulan Bilal. Allah korudu, yemin ediyorum biraz da soğukkanlılık tabii. Bilal'i de patates ediyordum, kendimi de. Senin yapacağın işi sikeyim, senin yapacağın işi sikeyim. Haberi bile yok amına koyayım. Ne oldu lan diyor ya. Lan madem böyle yapıyor Bilal. Ne oldu lan diyor, haberi bile yok amına.
Görmemiş amına koyayım. Ben diyor ki geri gel.
<laughs> Aynen.
Ne oldu lan?
Senin ben amına koyayım, öldürüyordun ikimizi de amına koyayım. Virajda.
Nasıl öldürmedin?
Videoyu izleyince anlarsın.
Ne yaptın?
Kaldırıma çıktım senin yüzünden ama.
Lan ben bilerek kaldırma çıktım.
Lan hayır, sen önüme yatırdın işte motoru, ben ka- kaldırıma giriyordum orada.
Haydi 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 haydi.
Sen kaldırıma çıktın ya. Bunun aynaları vurur mu lan acaba? Yok vurmaz, geç. Bilal! Senin yapacağın işi sikeyim Bilal. Bir de diyor ki kaldırıma bilerek çıktım. Kestaneyi çizdiriyorduk oğlum az daha. <laughs> Haberi bile yok adamın.
Kestane diyor diyor.
<laughs> Yavuz senden de iyi vigocu olurmuş ha. Biraz pişlik yapalım. Gittik serserilik. <laughs> Lan yürü yürü. Lan ne yapıyoruz oğlum? Manyak mısınız? Oğlum siz salak mısınız ya? <laughs>
Anahtarı ver anahtarı.
Amcaoğlu şu anahtarı verir misin ya? Eyvallah kanka, sağ ol. Ulan adamın anahtarını niye atıyorsun oğlum? İtlik köpeklik, hadi oğlum yürüyün ya.
Yavuzcum nerede?
Ben zero.
He, aynen. Evet bak bak bak. Hareketlere bak. Sıkıştım.
Evet arkadaşlar, sağına sol.
<laughs> Oğlum siz cenabet mi çıktınız dışarıya?
Sağına soluna bak kardeşim. <laughs> Diyorlar.
Hadi Arif başlayalım. Kanka gelsinler, ona göre bir hareket ederiz ya. Abi burada bekleyek.